Bugün evimizde davlumbaz varsa veya aspiratör varsa onların pisliğinden kurtuluyoruz. Hem filtreleri temizleyeceğiz hem de davlumbazın dış kısmını pırıl pırıl yapacağız. Her zamanki gibi işler hanımdan, seslendirme benden. Tepsimizi ocağa koyduk, içine sıcak su koyduk, altını açtık. Hatta iki ocağı da açtık. Bulaşık tabletini atıp eritiyoruz. Filtrelerimizi hazırlamış olduğumuz sıcak karışımın içine koyuyoruz. Kirlerin, yağların nasıl dağılmaya başladığını görüyoruz. Temizlik için ayırdığımız diş fırçasıyla daha derin temizlemeye devam. İyice temizlediğimiz filtreleri sıra geldi durulamaya. İyice duruladık. Biraz da beyaz sirkeli suda bekletiyoruz. Tekrar duruladık ve işte mükemmel sonuç. Filtrelerimiz pırıl pırıl. Çelik davlumbazda bu ve benzeri lekeler oluyor. Aslında çelik olan bütün yüzeylerde bu lekelere rastlamak mümkün. Peki çözümü yok mu? Tabii ki var. Vazelin. Pamuğa vazelini sürdük. İyice ovarak sürüyoruz. Vazelini iyice yedirdikten sonra peçeteyle siliyoruz. Ve işte sonuç. Lekeler gitti.